Mevlana'nın sözü bir. Ey kusur arayan gözlerin sahibi! Aradığın her kusuru buluyorsun. Evet, çokça kusur görüyorsun insanlarda. Ama şunu bil ki, gördüğün her kusur senden bir parça taşıyor. Eleştiren zihninin sana yaptığı kötülüğü bir idrak etsen, aklından vazgeçersin. Çevir gözlerini, öze dön, içine bak. Gördüğün her kusurun izini, hatta özünü bulacaksın özünde. Hayata geliş nedenini soruyor, sorguluyorsun. Geliş nedenin gerçekten de kusur aramak, bulmak. Ama kendinde. Varlık nedenin onları kapatmak, düzeltmek, mükemmelleşmek. Gördüğün herkes sana ayna olur. Kusurların gelir seni bulur. Düşüncelerin bir varlık olur, karşında durur. Dinle içindeki çatışmayı, dindir o kaos ve kargaşayı.